Kaç kaç kaç. Wow. Tamam ki ben bunu. Bu ne? Hasir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft Mod Server'ın 12. bölümünde beraberiz. Bu seferki Mod Server'da Green Arrow'u bir sonrakinde inceleyeceğim. Storm'u pek inceleyememiştik. Bir de Iron Man'le falan kullanmıyorum. Bugün Iron Man'i kullanmayacağım. Bugün Storm'la birkaç yapacağım. Gördüğünüz gibi elimde bayağı bir biftek var. Hem de pişmiş. Bunu nasıl yaptım diye sorarsanız Storm'la yaptım. Bunu kendim keşfettim yani. Çok da şu gereksiz şeyleri buraya koymayayım ya. Şunlara bak. Şu önemli şeyleri buraya koydum. Kahraman şeylerini. Giyeyim ben Storm'u yine. Şunları bir aşağıya bırakayım ben. Birazdan size Storm'la muhteşem pişmiş et yapmayı öğreteceğim. <laughs> Çok da güzel oluyor yani. Şunu koy. Şunları da şuraya salla işte ya. Sonra buna Z'ye bas. Şunu da salla. Z'ye bas. Tamam. Şimdi efendim. Buradan gidiyoruz. İnekli minekli bir yere gitmemiz lazım. Muhteşem Storm. Bak gördüğünüz gibi Storm çok güzel olduğu için uçabiliyor. Bugün sizlerle Storm'u inceleyeceğiz iyicene. Storm çok hoşuma gitti benim ya. Aslında çok güçlü bir karakter olmamasına rağmen baksanıza çok hoşuma gitti benim. Çok da güçlü bir karakter değil. Şöyle bir tane şunu bak bak bak. Güm geberdi o. Birazdan ölür o. Ölmese bile yani boş ver. <laughs> Neyse biz bir inek bulmamız lazım. Ama domuzlarda işe yaramıyor. Çünkü domuzlara şimşek çaktırdığımız zaman bak bak bak. Oo, şimdi öküz gibi güçlendi. Bak bak etrafı ışık saçıyor. Domuzlara şimşek çaktırdığımız zaman domuzlar zombi domuz oluyor. Yani Nether'da olan var ya. Aa, eski evime gelmişim yanlışlıkla. Hiç valla bakmadan geziyordum ha. Bakalım hiç inek minek yok mu? Demin ben bütün inekleri katlettim herhalde. <laughs> Gezerken bak 25 tane etim vardı. Şunu da bırak ya şurayı. Şu Enderman miydi? Aynen Enderman'miş. Şöyle vurayım da yanmamıştır o ya. Hiç yiyecek et inek minek yok mu yavrum? Yavrum. İnek yok mudur yavrum? Bakıyorum da hala inek bulamadım. İnek bulunca kadar ben buraları büyük ihtimal ile hızlandıracağım. Hızlandıracağım neyse. Hızlandıracağım. Bakalım hala bir şey bulamadık. İnek minek. Nerede bu inekler? Geber. Anam kendime de vurdum ha. Ama bir şey olmadı. Oo, burası neymiş böyle? <laughs> Geber pislik. Geber pislik. Bakayım burada ne var? Bok varmış. Şunları alayım da şuradan çıkmalarını engelleyeyim. Za. Niye yaptım ben de bilmiyorum. Neyse ben bir inek bulabilirsem size muhteşem taktikle et pişirmeyi öğreteceğim. Ama bir türlü inek bulamıyorum neden ise. Lan bütün inekler nereye kaçtı? O kadar saattir öküz gibi ölüm inek çıkıyor dakika başı. Şimdi size göstermeye... Ay bak. Şu ölmüyor. Cadı ölmüyor. Aa ölüyor lan.
Bak kendine can bas. Ateşten direnci içince öldüremiyoruz. Allah Allah, hiç inek yok ya. İnek. İnekcik. Çat. Çok hoşuma gitti ya, böyle istediğin yere şimşek çaktırabilme özelliği gerçekten muhteşem bir özellik ya bana kalırsa. Ulan hiç mi inek kalmadı ya etrafta? Allah Allah, ben buraları bir hızlandıracağım büyük ihtimal çünkü inek yok. Ha şurada inek mi vardı la? Yo, yokmuş. Bakıyoruz şöyle. İnek yok mu diyor. İnek, inek. İnek yok mudur? Aha, inek. Vallahi sonra nasıl gördüm ben de bilmiyorum. Bak bak şimdi bak. Hem şunu da patlatayım dedim de. Gördüğünüz gibi şimdi inek orada öldü değil mi? Aa, ineğin şeyleri nerede? Ha, aşağı düştü. Gördüğünüz gibi şimşek çaktığımızda inek yandığı için pişmiş et olarak bize geri döndü. Aslında çok az düştü. Normalde 2-3 düşüyor genelde ama bu nedense bir tane düştü. Neyse bakalım. Neden bir tane inek vardı acaba? Sürüden mi ayrılmış? Aha inekler. Bakın şimdi bak. Pat! Pat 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 pat. Şimdi muhteşem pişmiş et sürüme bir sürü pişmiş et. Hop kaç oldu? 3 4 7 tane pişmiş etimiz oldu. Oo, daha 7 ne 7'si? 10 tane pişmiş et. Hem bir de gezerken yani. Bununla gezerken açlık çekmezsiniz arkadaşlar. <laughs> Oh, bir sürü daha var bak şurada bak. Bak bak bak. Şunları ben bir öldüreyim de. Geberin ulan. Evet, hepsi geberdi. Şimdi şunlarda birkaç tane vurayım. Pat pat pat. Aa, büyük ihtimalle yemekler yandı ama bakalım belli de olmaz. Büyük ihtimalle yandı. Yanmamış ama ya. Bakın 12 oldu. 15 oldu. Bir tanesi yanmış sanırım. Bakalım. Yok, 15'te kaldı. Bir tanesi yanmış galiba. Şuna bir çaktırayım mı? Oo, çaktırdım vallahi şimşek. <laughs> Enderman'e şimşek çaktı la. Bu ne? Gel bakayım, gel bakayım. Geberttim valla. Biz bu bakın ama işte koyunlarda falan işe yaramıyor. Çünkü koyunlarda et çıkmıyor şu an 1.7.10'da olduğumuz için. Bakalım şimdi bak bir tane Battle Tower yok edelim bu Storm ile. Ama Storm'un şimşeği Golem'e işe yaramıyor. Çünkü Golem büyülere karşı dayanıklı sanırsam. Oo, Enderman nasıl kanki? Gözüne bakabilirim çünkü korkmuyorum. Çünkü uçuyorum. Evet bakalım. Şimdi hiç ileride hiç patlatmadığım şey yok mu ya? Dur şurada bir tane bulduk. Acaba onu patlatmış mıydım? Oo, bu da aşağı doğru gidenlerdenmiş. Aşağı doğru gidenlere sinir oluyorum.
Şöyle şimşek taktırayım da ışınlansın her yerler. Her yerler. Şöyle hop. Bugün Storm'u inceleyeceğiz. Bakalım şu patlamış galiba, değil mi? Patlamış, evet. Bakalım. Yok Aa, inek. Geber inek. Şimdi ineğin etlerini alalım. Böylece bir sürü etimiz oldu. 17 tane etimiz oldu be. Gezerken 17 tane pişmiş et ne demek ya? Bak acıktın hemen ye. Oh mis. Hayat böyle güzel ya. Hayat Storm'a güzel. Gezerken et yapıyor. Aha! Bir sürü et. Woo! Yok ettim hepsini. Ama Storm nedense çok yavaş. Aa, ölmedi hala ha. Geber. Storm nedense çok yavaş koşuyor. Çok yavaş iniyor, anlamadım. Of of, etlere bak etlere. 26 tane etimiz oldu. 26 et ne demek ya? 26 et. Şurada birkaç tane daha vardı herhalde. Gerek yok ya artık. Oha! Oha, şu ne? Lan! Bu ne? Oğlum bayrakmış diyorum, bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi? Şuna bakayım ne var içinde. Oo, demir. Lan vallahi şu bayrağı diyorum, ne bu ya? Kırılmıyor mu bu? Kırıldı. Aa bakayım. Aa bak şöyle tutunca kaldırıyorum böyle. Allah Allah, ne kadar güzel bir şeymiş. Bu bende kalsın bakayım, belki işe yarar. Şimdi efendim. Oo, karpuz marpuz. Buralar patlamış ama ben şunları alayım, belki yeriz. Bir şeyler yaparız ya. Lan sizden korkmuyorum ben ya. Korkuyorum lan ya da. Geberin ulan. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Şimşeklerime dayanamazsınız. Wow! Şurayı yakayım da. Oh mis. Ne oldu lan? Öldünüz mü lan? Ölseniz oğlum. Ölsene lan. Geber. Hey. Siz kimsiniz oğlum? Siz burada bana mı artistik tasadınız? Burada Storm var. Muhteşem çakmak güçlü Storm. Çakmak güç ne ya? Whee! Tamam. Neyse onlar gelsin ya. Siktir et. Şu oturan da bir sıçayım şöyle ağzına. Ne yapar ki bu? Geri zekalı. Şöyle bakayım. Oo, bir sürü şey daha çıktı. Ne yapıyorsunuz kankiler? Geberin ulan, geberin. Çok süper ya Storm. Şurayı ateşe vereyim de yansın buralar. Sıçarım ulan. Sıçarım ulan Storm'un Aa bak bak. Mesela bunlar domuz ya. Gördünüz mü? Zombi domuz, zombi adam oluyorlar. O yüzden bunlarda o et şeyi işe yaramıyor. Mecburen inek bulmanız lazım. Bakın. Püh. Neyse. Oha, Battle Tower. Bir tane Battle Tower yıkayayım. Hatta size goleme şimşek çakmadığını da göstereyim. Bakın golem burada ya. Gördüğünüz gibi goleme hiçbir şey olmuyor. Oha, bu 400 canlı lan. Bu tehlikeli olabilir. İlk defa 400 canlı görüyorum yani. Hiç dikkat etmemiştim.
Wow! Kanki nasılsın, iyi misin? Hop hop hop. Anam öldürecek. Bak bak. Kafasına doğru bakarsanız bu size vuramaz. Yaklaşmadığınız sürece. Of, yaklaştığım gibi ağzıma sıçıyor ama. 69 canı kaldı. Korkuyorum ama ha. Ananı satayım, öldürdü ya. Yaklaşamadım. Neyse. Efendim neyse. Artık Storm'la öküz gibi et yaptığımıza göre bunları ben şuraya bırakayım. Etleri de yanına alayım. Iron Man'le uçacağız şimdi çünkü. Abi bir sürü şey düşmüş. Şunlardan da açalım. Bakalım ne çıkacak. Hop hop. Pok çıktı. Bunları da şuraya salla. Tamamdır efendim. Evet efendim. Şimdi efendim. Ben o havuçları da oraya koydum ama neyse. Şimdilik biz buradan gidip Iron Man'imizi alalım artık. Yeter olan dedik ve Iron Man'imizi alıyoruz. Çat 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 çat. Iron Man. Ta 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 ta. Iron Man'ı kullanmış olabilirim ha. Uuu, süper be. Pat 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 pat. Iron Man gibi güzel karakter yok bence ya oyunda. Çok süper bence. <clears throat> Şimdi efendim gördüğünüz gibi 2 saat Storm'da gitti biz her yeri. Bunda birkaç saniye içinde gidebiliyoruz. Çünkü bayağı hızlı bir karakter. Ve F'ye bastığımızda da böyle durabiliyoruz. Şuradaki Battle büyük ihtimalle %95 yıkmışımdır. Ya da bozuktur. Evet efendim. Şimdi bu crash verme ihtimali var çünkü o kadar hızlı gittiğim. Ana bir şey buldum. Aa, bir tane daha bulduk la. Canlansanıza lan. Bunlar niye canlanmıyor? Normalde bunların canlanması lazım. Allah Allah. Bu bozulan şeylerden galiba. Bozulan. Hani bir ara ben 1.8'e girmiştim ya. O zaman bozulanlardan bu herhalde. Baksanıza çünkü. Oha, burası su içinde kalmış lan. Bak yeni fark ettim. Bakalım burada eski evimiz var. O zaman biz buradan daha oraya devam edelim. Ben buna falan bakmadım hiç ha. Bakalım. Hop, bu da boş. Bayağı güzel bir bölüm olacak ya. Storm'un şimdi Storm olsaydı şunları öldürürdük. Acaba şöyle oluyor mu? Yok, böyle olmuyor. Bir G ile öldüreyim bakayım. Yok, yine olmadı. Salla. Şimdi birkaç saniye hareket edemiyoruz çünkü muhteşem G özelliğimizi kullandık. Hadi la, hadi la, hadi la. Hop tamam. Anam bir an kastı. Ulan hiç best doğru yok mu yıkmadığımız ya? Ya da köy mü de arıyorum ben. Bana köy de lazım. Bana köy bulun. Aha, Battle Tower. Ben onun ya bozuktur bu. Aa. Lan yandan yan lan ne oldu? Oyun kastı. Dur.
Oğlum oyun kastı, bir şeyler oldu orada. Oğlum. Nerede bu salak? Neredeyim ulan? Dur lan dur. Geber ulan. Öldürecek lan. İyi öldüremedi ha. Vallahi ölüyorduk ha. Çok orada bir anda birden kastığı için. Dur Shift F yapayım da. Ya Shift F yap. Shift F niye yapmadık ya? Nasıl lan? Ha, Shift'e basacağım, ben CTRL'e basıyorum şimdi. Şu gereksiz şeyleri bir atalım biz. Shift F'deyken böyle rahat rahat. Bunları atalım. Şunları açalım mı yoksa birazdan eve gidince açarız ya. Şunu da yiyelim de. Canımız olsun. Sıçarım ya. Ağzıma sıçtı şey. Golem. Hızlıca gireyim dedim. Burada birden bir an kasma oldu. Acaba buraya girebilir miyim? Oo, buraya ne olmuş böyle? Tek atıyorum da. Vururlarsa sıkıntı. Bakalım burada neler varmış. Hiçbir şey yokmuş. Oy oy oy, bir sürü geldi ama bunlar da bir bok çıkmıyor ya bu kalelerden. Yani ben artık çok geçtiğim için bunlardan çıkan şeyler benim işime yaramıyor diyelim. Çıkıyor da. Bakayım bu ne? Abi doğru düzgün bir tane. Aa, şurada ne var? Köy mü var? Şu köy mü yoksa? Yok ya, bu da kaleymiş. Güzel bir köy yok mu ya? Ha, şurada Battle Tower, o yerdeki Battle Tower'lardan. Karşımızdaki öküz Battle Tower mu, yer Battle Tower mu? Yer Battle Tower'ı. Bana büyük Battle Tower lazım ya. Hop, şurada bir tane daha var. Hemen ona bayağı yükselmişim lan ben, haberim yok. Geber geber geber, uzaktan vurmanız lazım bunlara. Of. Hey, yandı mı yoksa? Yanmadı, tamam. Şimdi Shift F, ay Shift F yapacağım şeye bastım ya. Shift F, evet. Şimdi gereksizleri bir atalım. Bunlar ne ya? Ne kadar gereksiz şeyler. Ne kadar salak salak şeyler bunlar. Şunları at, şunu da at, şunu da at, şunu da at. Bunu da at, bunu da at, bunu da at. Sen gel, sen de kal. Hop tamam. Şimdi efendim, anam. Ya oyun işte crash verdi. Evet efendim, Iron Man'in klasik şey, bir crash daha aldık az önce. Bayağı bir dakikalarımız da olmuş. 16-17 dakika olmuş sanırım. Şimdi ben bir köy bulmak istiyorum. Aslında köyü arayayım. Arayayım. Nasıl bir kelimeydi o? Köy arayayım. Eğer bulursam köy işine girerim. Eğer bulamazsam da Battle Tower, önüme Battle Tower çıkarsa onları şey yaparız. Ya çok hızlı gidiyoruz ya. Çok hızlı gittiğimde de crash veriyor işte. Şimdi sorunum olacaktı buralarda, ben böyle patır patır şimşeklerle uçardım be. Ama işte bu Iron Man'in gücüne de ulaşamıyor hiçbir şey. Bana göre. Bakayım şöyle bir tane. O şunu yıkalım hemen. Bak şimdi Shift F. Çık yukarı. F F Shift F F. Ağzına sıç çocuk. Anam anam, öldürme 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 abi. Tamam.
Ne oldu la, bunun düşen şeyler yere falan mı gitti? Herhalde yere falan düşmüşler. Neyse önemli değil ya. Bende zaten rahat rahat bir sürü var. İşte basın ben köy arıyorum. Köy köy köy. Bana köy lazım. Şöyle bir tane daha battle tower var. Shift F. F. Hop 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 hop. Ve geber. Şunu alayım. Shift F. Şimdi bunları, şu gereksiz şeyleri bir atalım. Hop hop hop. Şimdi F. Bir daha F. Hoppa. Çok iyi be. Aha. Şu ne? Huu! Bu ne? Bu ne? Ben burayı bir waypointlemem lazım. Nasıl waypointliyorduk la? Heh. Bu ne? Bu ne lan? Öküz gibi bir şey buldum ama ne acaba? Üstü de masmavi. Allah Allah. Bir yemeğimizi yiyelim de. Aha kapısı burası mı? Girelim mi beyler? Bayanlar ya da. Ya da ikiniz de. Girelim mi arkadaşlar? Buraya acaba giriş kapısı nerede tam olarak? Kapıdan girmek lazım yani. Gerek ki boş yere kırmayalım etrafı. Aha burası. Canım da az ama ha. Şunları bırakayım ben. Belki bu bölümü biraz uzun tutabilirim, bilmiyorum. Bu ne lan? Ana! Arena mı burası? Ne bu? Ne yapıyoruz biz? ESC'ye bastım. Ne diyor? Arena particle bilmem bir şey. Ben anlamam ki. Arena mı burası? Burada savaş mı yapılıyor? Bakayım bakalım. İn aşağı diyor. Oo burası arenaymış herhalde, anlamadım ben. Gelin lan. Oha bunlar niye hızlı lan böyle? Öldürdüm. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Bu mudur yani? Arena dediğiniz bu mu lan? 2 dakikada sıçıverdim ağızlarına. Oy. Acaba bu ne ya? Ben bunu tam anlamadım. Bunu bilen arkadaşlar varsa bana bir söyleyebilir mi? Tamam ha, yeni levele geçtin diyor. Tamam. Sürekli buradan gelişmiş şeyler çıkacak herhalde. Bakalım. Yo. Allah Allah. Neredesiniz ulan? Biz şurayı kırayım mı bir acaba? Kırılmıyor ki öküz şey. Yanımda şey de yok. Dur yemeğimizi yiyelim de. Ben bunu bir anlamadım ya. Bir araştırmam lazım. Hangi moddan geliyor onu bilsem bir. Acaba hangi moddan geliyor bu? Şöyle koşalım. Easy. Arena 02 heh. Acaba Arena 02 mi açtık şimdi?
Şimdi Arena 0, 01'e bastım ama 01 mi açıldı şimdi acaba? Dur bakalım. Yo, aa, oha! Bu ne? Yok artık! Oha, çok güzel. Gel bakayım, güm güm güm. Dur ben şuna bir G çakayım. Oy! Uçurdum uçurdum, yemin ediyorum uçurdum. Aa, üstüme çıktı la bu. Sesi duyuyorsunuz mu? Bu ne lan? Abi çok güzel bir mod bu. Bu ne? Oha! Kaç kaç kaç! Wow! Çok süper lan. Wow! Çok süper. Abi ananı. <laughs> Çok hoşuma gitti. Şöyle uzaktan uzaktan öldüreyim ben bunu. Hop. Bundan acaba şey düşecek mi acaba, süper kahraman şeyi? Hop. Çat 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 çat. Öl artık hadi. Öl ulan. Aa, ölmedi. Ona mı? Öldü sandım. Ne oluyor? Ne düştü lan içinden? Bull leather. Oo, çok güzelmiş lan bu. Çok acayip hoşuma gitti bu benim. Dur bakalım. Evet efendim. Burası çok süper bir şeymiş lan. Arena tamamlandı. Şimdi yeni levele geçebilirsin. Arena 2 dedim. Acaba şimdi ne olacak? Acaba merak ettim. Dur bakayım. Abi çok süper bir şey lan. Bu çok hoşuma gitti benim. Oha, bu ne? Kaplumbağa. Acaba bu nasıl vuruyor? Merak ettim. Aa. Ne yapıyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne yapıyor? Onu satayım. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çok kötü korktum lan. Vallahi yerinden zıpladım 10 santim. Acaba şöyle yaklaşınca vuruyor mu? Yok, vurmuyor herhalde. Aslında bu çok zor öldür ha. Abi ben muhteşem güçlü olduğum için. Abi çok güzel lan. Bir tane daha yapalım. Sonraki bölümde bunu tamamen bitirelim. Ne dersiniz? Çok abi çok güzel ya. Muhteşem bir şey keşfettik arkadaşlar. Böyle bir mod hayatımda hiç görmedim ben. Tamam. Bunu da tamam dedik. Arena 3. Tamam. Bunu da yapalım. Ondan sonra aslında Iron Man olmadan mı yapsam ki? Ama Iron Man olmadan da yapamam ki ben bunu. Bu ne? Ha siktir. Abi çok iyi. Gerçek oyun gibi lan. Bak bak bak. Ona ne atıyor? Zehir atıyor herhalde. Oha, cana bak. Kaç bin canı var bunun. Yok artık. Öldüreyim ben bunu, dur. Abi bu ne? Oha. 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 Zehir atıyor. Sen zehir atıyorsan ben de Iron Man'in güçlerinden kullanırım kardeş. Kardeş ne ya? Ya oğlum uçurtturma Iron'ımı ya. Iron Man'imi uçurtturma benim.
Var ya normalde olsa bunu hayatta öldüremem ben ha. Kaç bin canı var oğlum bunun? Of spider. Amanın amanın amanın. Bu ne güzel bir şeydir bu. Hemen ben burada bitireyim dur. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Muhteşem bir şey bulduk az önce. Ben burada bütün arenayı bitiririm birkaç bölüm içinde. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu arenayı tamam bitireceğiz. Muhteşem bir şey ya. Çok hoşuma gitti. Hemen ben şimdi bundan sonraki bölümü hemen çekeceğim. Çünkü çok heyecanlandım. Çok güzel bir şey buldum galiba. Bundan sonraki bölümü hemen çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.